Sevgili Gaziantepliler, sizlerle paylaşmak istediğim birkaç kelamım var. Büyük bir aşkla başladığım siyaset yolculuğuna Bismillah dediğim bir hayalim vardı. Doğup büyüdüğüm, üstünde hakkı olan bu bereketli topraklara hizmet etmek, sizlere hizmetkar olmak. Gaziantep benim için bir aşk hikayesi. Çocukluğumun geçtiği sokaklarda, rüzgarın getirdiği Antep'e has kokularda, her bir taşın anlattığı hikayede benim Gazi şehrimin, benim aşkım var. Gönlüm bu topraklarda filizlenen umutları sulamak, her bir çiçeği kendi hatıralarımla beslemek istiyordu. Desteğinizle bu hedefler için yıllardır çalışıyorum. Sizin desteğinizle de daha alacağımız çok yol var biliyorum. 2002'de Gaziantep'ten ilk kadın milletvekili olarak seçilmem. Ardından 2011'de Güneydoğu Anadolu'nun ilk kadın bakanı olmam. 2014'te sizin teveccühünüzle Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı olarak seçilmem. Bu kutlu topraklarda birlikte yazdığımız destansı bir hikayenin yalnızca birkaç sayfası. Bugüne kadar her adımımda sizin sevgi ve desteğinizle yürüdüm. Yolculuğumuz omuz omuza vererek tüm zorlukları birlikte aştığımız umut dolu anların bir serüveni oldu. Asrın felaketini yaşadık, doğal afetlerle, Gaziantep'in coğrafi konumundan kaynaklı sorunlarla birlikte mücadele ettik. Güzel günlerde bir araya gelmenin sevincini, zor zamanlarda dayanışmanın gücünü hissettik. Evliya Çelebi'nin dediği gibi bu şehri anlatmaya ne dil ne kelam yeter. Bu şehir dünyanın göz bebeği, medeniyetin beşiği, gücünü geçmişten alıp geleceğe umut saçan çalışkan insanların yurdu. Değerli Gaziantep'li kardeşlerim, şehre ayın tabı cihana bir ömrü adama gayesiyle ilerliyorum. Gönlüm, kalbim bu Gaziantep'e ve sizlere hizmet etmek için dolup taşıyor. Birlikte yazdığımız bu hikayede daha nice güzel anılar biriktireceğimize yürekten inanıyorum. Gaziantep için önümüzdeki yıllarda birlikte çalışacak ve çaba harcayacağımız günler için bu şehri birlikte daha da büyütmek ve tüm Gaziantep'lileri güzel yarınlara taşımak için sabırsızlanıyorum.